Tabii.
Bugüne kadar niye evlenmedi Nihat Doğan?
Asla ve asla bir kadınla kavga etmem. Kalbimin böyle titrediği, gözümün parladığı birisi var. Açıklanacak, açıklanacak.
Evet, gündemimizde bir diğer konuya geçelim.
Cümlenin
Efendim Seher Hanım?
geçelim, ben şu dikkatimi çekti. Bu son zamanlarda o kadar çok kavgalı, mahkemede biten ayrılıklar var ki karı kocalar, işte Özcan Deniz'de de Emre Aşık'ta da bunu çok yaşadık. Ama siz Seda Sayan'la güzel bir aşk yaşadınız.
Evet.
Arkadaşlığınız devam ediyor, saygınız devam ediyor. Bunu nasıl başardınız? Diğer tarafta sorunlar ne ki hep mahkemeye taşınıyor bu tür şeyler?
Benim karakterimde şu var. Ben hayatım boyunca benim bir kere güçsüz insanla asla kavga etmem. Hayatım boyunca da güçsüz insanla asla kavga etmedim. Mazlumla kavga etmedim. Benim kavgalarım hep fillerle olmuştur. Ebrehe'nin filleri gibi fillerle savaşmışımdır. Firavunlara karşı sesimi yükseltmişimdir. Nemrutların karşısında olmuşumdur. Savaşımı hep onlarla güçlü görünen insanlara karşı yapmışımdır. Ve bir de bir şiar edindiğim bir şiar da şu ki ben asla ve asla bir kadınla kavga etmem. Asla ve asla kadınla savaşmam. Çünkü kaybedeceğim hiçbir savaşa girmem. Kadınla savaşan kaybeder abiciğim. Kadın bu toplumun benim kırmızı çizgimdir ve asla asla bırakın hani bir savaşa girmeyi, kadınla savaşmayacaksın. Kadın bir kere bir kadının manevi bir ahı var yani. O yüzden ben her zaman ve bir de yine benim bir sözüm var, yıllar önce söylemiştim. Aşkı taşımanın ağırlığı 10 tondur ama ayrılığı taşımanın ağırlığı 100.000 tondur. Mesele aşkı taşımak değil, mesele ayrılığı taşımaktır. Ayrılınca karşındakinin adamlığını ayrılınca görüyorsun.
Karakter belli oluyor.
Yani adamlığı derken yani burada cinsiyetçilik bir kavram olarak söylemiyorum.
Evet.
Kadın erkeği anlamında söylüyorum. İyi mi kötü mü olduğunu, içinde bir şeytan mı taşıyor? Nice melek yüzlü insanlar var ki içinde şeytanı taşırlar. Nice kötü suratlı insanlar vardır ki şeytan suratlı, içinde bir melek taşırlar. Kimin melek, kimin şeytanı taşıdığını bilemezsin. Kadınlarla buradan herkese söylüyorum. Evet, sanat camiasında da bu çok fazla. Özcan'a vesaire her kimse varsa hepsine de söyleyeceğim odur ki kadınlarla, kadınlarıyla ki onlara çocuk da vermişti. Eğer tabii daha bir annelerse de annelerle savaşmasınlar. Bir sulh yapsınlar. Oturup bunu ortak bir uzlaşıyla çözsünler diye.
Peki kadınları bu kadar seven, saygı duyan Nihat Doğan en son ya da üçüncüdür bizim programa geliyorsun ya birincide ya ikincide Birsen Bekgöz'le beraberdiniz.
3 abi. Evet.
Survivor Birsen'le hatta evlilik planları yapıyordunuz.
Evet abi.
Bugüne kadar niye evlenmedi Nihat Doğan?
Abi şöyle yani müşteri hala Birsen Hanım'a da çok saygı duyduğum bir insan, bir kere onu da söyleyeyim.
Yani evlendiğinden bizim haberimiz yok.
Dediğim gibi Ben ayrılık süreçlerinde kimseyle kavga etmem, kimseyle savaşmam. Onlar bana her şeyi söyleyebilirler. Ben yutarım. Demek ki şu hatayı kendimde ararım abi. Kadın erkek ilişkilerinde çok fazla konuşmayı da sevmiyorum ama bir ayrılık, bir kriz varsa hatayı kendimde ararım. Muhakkak ki ben bir yanlış yapmışımdır. Muhakkak ki ben bir hata yapmışımdır. Belki de karşımdaki kadına layık olamamışımdır. Onu taşıyamamışımdır diye düşünürüm. Böyle bakarım meseleye. Başımı eğer çeker giderim abi. Yani Allah nasip ederse bu işler de nasip kısmet işi inşallah.
Hayır, niye ayrıldın diye sormuyorum. Evet.
Yani Allah bize de nasip eder. Yani hani bunun zamanı da yok. Ben de benim en büyük pişmanlığım da o. Şimdiye kadarki en büyük pişmanlığım da senin de evladını da çok da severim. İnanmazsana da tam bir babasının da oğlu, onu da söyleyeyim. Yani insan bakınca da böyle istiyor yani. O da hani bilmiyorum Seher Hanım'ın da çocuğu var mı? Ben Ali abinin çocuğu olduğunu
Yok.
Yok.
bildiğim için söyledim.
Beni kimse almadı.
Peki yani bu işler biraz
Yağız da seni ayrı bir sever.
Yok.
Şimdi sen de istiyorsun çocuk sahibi olmayı ama.
ben Yağız'ı çok severim. Ben isterim. Yani bu hayattaki de Ali abi en büyük pişmanlığım da odur. Yüce Rabbimden de diliyorum. Önümüzdeki yıla giriyoruz. 2022'ye gireceğiz. Yani yeni yılda da Allah'tan tabii ki önce sağlık, mutluluk, ülkemiz ve dünya insanları için mutluluk, ferah, bu pandeminin bitmesini istemekle birlikte kendi adıma da yani
Aşk var mı şu anda hayatında?
şu anda yok.
Hadi hayırlısı inşallah.
Yok ama böyle baktığımda kalbimin böyle titrediği, gözümün parladığı birisi var.
Oo.
Vay.
Ya açıklama
Programda mı?
Yok abi, o kadar söyleyeyim.
var mı karşı tarafa?
Yok, programda değil.
Kendi kendine mi yaşıyorsun?
Programda ben
Yani farkında mı o kişi?
O farkında mı?
beraber çalıştığım benim çok özür dilerim, benim rahmetli babamdan bize mirastır.
Platonik mi?
Ben ne bulunduğum semtte, efendime söyleyeyim, ne de çalıştığım insanların içerisinde ki bayan arkadaşlarıma karşı her zaman böyle bir duvar örülüyor bende abi. Bir anda kalbim, gözüm perde iniyor. Onları ve kardeş gibi görüyorum. Çalıştığım arkadaşlarım hepsi benim kardeşimdir. Onlardan asla böyle bir şey yok. Ama kalbimizi titreten birisi
O kişi biliyor mu bunu? Kalbinin titrediğini.
bilemiyorum onu.
<laughs> Ay açıkladın mı yani ne bileyim.
Yani platonik bir aşk.
Açıklamayı düşünüyorum.
Platonik bir aşk mı bu?
Açıklanacak, açıklanacak. Yeni yılda açıklanacak.
Az sonra.
Yeni yılı görmeden.
Evet, yeni yılda
Hadi inşallah.
ben Perşembe günü Türkiye'de olmayacağım.
Bir su alabilir miyim? Hocam, bir su alabilir miyim ya? Nereye gidiyorsun abi?
Nereye Ali abi?
Yarın Dubai'ye gideceğim.
Aa, Ali abi.
İçerik fuarı var.
Bak hiç ben de yeni duyuyorum. Bak bak bak.
Televizyon içerik fuarı var.
Trabzonspor'u bırakıp nereye gidiyorsun şampiyonluğa da
Yok,
Yani
giderken?
akşam izleyeceğim.
Haydi.
Perşembe günü sen bir astrolog al sor. De ki Nihat Doğan 2022'de evlenecek, 2023'te baba olacak mı diye bir sor.
İnşallah mı söyletsin Ali abi, bak vallahi.
Evet.
sen Dubai'ye git Ali abi, beni çalıştır. Ben hastayım. Çalışmıyorum Ali abi. Şu anda grev var burada.
Çalışmıyorsan canın sağ olsun.
<laughs> Sen Dubai'ye giderken ben çalışmıyorum.
Ben Dubai'den Content fuarından bağlantı yaparım.
Oh ne güzel vallahi.
Evet.
Yolun açık olsun şimdiden.
Kazası belası git gel Ali abi.
Sağ. Hiç belli olmaz.
Ama heyecanla.
Bakarsın Son zamanlarda herkesin video beklediği adamı da bulur, <laughs> konuşturur.
O kim abi?
He?
O kim biliyor?
İsim ver Ali abi, isim ver.
Şimdi YouTube'da video yayınlıyordu. Sonra Twitter'a düştü ya, sadece Birleşik Arap Emirlikleri izin vermediği için.
Ortalığı karıştıran isim.
Anladın?
He.
Anladın.
Yoksa onunla röportaja mı gidiyorsun abi?
Tamam.
Yok.
Doğru söyle.
Bilelim Ali abi.
<laughs> Yok.
Gidebilirsin canım ya. Çok da büyük bir gazetecilik olur ayrıca da.
Onlar röportaja gidersem Türkiye'ye koymazlar beni sana.
<laughs>
Gazetecilik adına Ali abi. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah 2022'de senin de düğününü görürüz.
Evet. Şimdi evet.
Nihat Doğan, ne diyeyim? Bergüzar Korel'e geçeyim mi?
Programın sonuna yaklaşırken bir iki tane daha
İnşallah.
Okuyalım.
konu var. Özellikle bu şey konusunda Nihat Doğan'ın görüşünü merak ediyorum. Selen Görgüzel'le bir tiyatro oyununda
Son dönemin gündemden düşmeyen ismi Nihat Doğan, yeni haftanın ilk programında magazin noterine konuk oluyor.
Kalkarsa o eli de kırarım.
Bergüzar Korel, kızı Leyla'nın doğumu esnasındaki hastane fotoğraflarını duygusal bir notla yayınladı. Güzel oyuncunun yaşadığı his ve doğuma dair çok özel anları. Başarılı oyuncu Elçin Sangu'dan gündem yaratacak itiraflar. Türker İnanoğlu, Yeşilçam yıldızlarının yerini dolduramadılar derken neleri kastetti? Ünlü şovmen Beyaz'ın gizlediği sevgilisi kendisini nasıl ele verdi? Son dönemde gündemden düşmeyen şarkıcı Nihat Doğan'ın konuk olacağı magazin noteri, Seher Kılıç'ın sunumu ve usta gazeteci Ali Eyüboğlu'nun yorumlarıyla 22 Kasım Pazartesi saat 12'de Magazin Noteri YouTube kanalında. Magazin Noteri'ni izlemeyi ve abone olmayı unutmayın.